Tarihi bir derbi olacak.
Evet.
Neler söylüyorsun?
Abi çok heyecanlıyım. Bu sefer yeneceğiz. Kesinlikle yeneceğiz.
Hissediyor musun?
Hissediyorum. Bu sefer hissediyorum abi.
Gerçekten.
Gayet hissediyorum.
Benden kaleci olur aslında.
Takımıma güveniyorum.
Takımı.
Takımıma güveniyorum.
Yeneceğiz. Tarihe geçeceğiz bu defa. Tarih bizi bekler.
Var yangın.
Tarih gerçekleri bugün yapacak.
Yangına geldik. Yangın.
Ne yapacaksınız?
Baba tranquilo baba. Bugün kurtuluşunuz yok abi. Bugün oyun bizde, yeneceğiz. Hiç şansınız yok bugün. Şansınız yok.
Sizinle oynamak şeref abi. Keyif almaya bakacağım.
Şans yok, tarih yazacağız.
Sert girsek sorun olmaz değil mi?
Olmaz. Asla.
O konuda başta anlaşalım.
Asla. Çünkü ben de bugün sert gireceğim.
Oo. Ve her an oyuna girebilir.
Tek kişilik dev kadro. İhtiyaç olduğu anda sahadayım. Medya oley, Acun Medya oley, Acun Medya oley.
Acun Medya.